Arkadaşlar gece, e, bu gece bizim zeytinlik bahçeye kapıyı açarak giren hırsızlar e, aşağı yukarı yirmi ağacı makineyle girip gece e, çarşaflarla, çullarla bu şekilde toplayıp gece gitmişler. Herhalde sabaha karşı bıraktılar gittiler. Çünkü bayağı bir e, çalışma yapmışlar. Görüyorsunuz dallar yerde. Zeytinlerin bazılarını yere döküp dökülenleri hiç ellemeden sadece örtülerin üzerine dökülenleri toplayıp çuvallayıp gitmişler. Aşağı yukarı bir tona yakın e, zeytinimizi çalıp götürmüşler. E, bununla ilgili e, jandarmadaki arkadaşlara durumu bildirdik. Gereğini yapacaklar. Sizler de mahallelerinizde bu tür olaylara karşı vatandaşları uyarırsanız çok iyi olur. Görüyorsunuz dalları yerde, ağaçların başında. Ağaçların başında çok olan e, zeytinleri çırparak görüyorsunuz yani. Şu dalları bütün yerde. Hırsızlar artık geçimi iyice kolay kazanca dökmüşler. Bayağı ağaçları aşağı yukarı yirmi otuz ağacı e, makineyle girip indirmişler. Görüyorsunuz dallar yerde. Aşağıda, daha aşağılarda da var. Şöyle yakınlaştırayım. Dallar yerde. Bunlar dallar tamamen indirmişler yere. Ağaçlar bu şekilde. Bu hırsızlara karşı hep birlikte mücadele edelim ve jandarmamız zaten gerekeni yapıyor. Fakat gece kamerada olmadığı için buralarda hiçbir şekilde bir kanıt olmayacak sanırım.